Bismillah. Riyazu Salihinde 1688, Buhari'de 5963 ve Müslim'de de 5541 nolu hadis-i şerif. Ve anhu, yine Abdullah İbni Abbas'tan gale, Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Men savvere suretun fid dünya, kim bir dünyada suret yaparsa, tasvir ederse, kullife en yenfeka fiha er-ruhu yevmel kıyame. Kıyamet günü ona ruh üflemesi emredilir. Onunla sorumlu tutulur. Ve leyse nafih binafih. O ona üfleyemez.